Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa o da vatandır diyor. Şehitlerimiz bizim ay yıldızı bayrağımızı kanlarıyla süslemişlerdir.
Biz acemiydik. Ona rağmen ilk atlayışımızı oraya yaptım ben. Tam teçhizat, sırt çantası, tüfek falan filan. Tam teçhizat atladım. Ondan sonra Beşparmak Dağları'na çıktık. Atlayış esnasında bir ekin tarlasına atladık. Yer yer yangın çıkmış uçakların bombalamasından dolayı. O yanan bölgeye indiğimiz için süründüm bir de ben paraşütle düştükten sonra. Sonra ayağa kalktım. Ateşin içine düşen arkadaşlarımız oldu. Sonra toparlanma bölgesine geçtik. Toparlanma bölgesinde toparlandık akşam üzeri. Akşam, gece Yunan komandolarının bulunduğu yere baskına gittik. Gece yarısı vardık. Onlar da bizim geldiğimizi haber almışlar. Pusuya düşürdüler bizi. Gece saat 3 gibi. Tabii şok olduk hepimiz. İlk defa gördüğümüz için öyle bir şeyi. Böyle bir şeyle daha önce karşılaşmadığımız için. Rastgele ateş ettik. Ne yapacağımızı şaşırdık. Sabaha kadar devam etti çatışma. Sabah gün ağardıktan sonra şehitleri topladık. 13 tane arkadaşımız şehit olmuş orada. Ondan sonra devam etti tabii. Onlar geriye çekildi. Biz taarruza geçtik. İkindiye doğru onları püskürttük. O şeyi aldık. Onların bulunduğu yeri aldık. Geceyi orada geçirdik tekrar. Onların bıraktığı cephaneleri kullandık. Uyumuyor gibi sabaha kadar atış yaptık. Biz de havanların dibinde uyuduk. Uyuyabildiğimiz kadar. Sonra kademe kademe devam etti. Ertesi gün Rum konvoyunu pusuya düşürdük. 25-30 araçlık bir konvoy. Vadinin içinde pusuya düşürdük onu. İmha ettik tamamını.
En az işte esir aldıklarımız 50 kişi vardı yani en az. Ölenleri daha fazla tabii. Çok fazlaydı. Sonra devam etti. Aç, susuz, yeme içme yok. Sırt çantalarımızı indiğimiz yerde bırakmıştık. Yanımıza hiçbir şey alamadık. Dağ da çok yüksek olduğu için araç çıkamıyor. Merkeplerle çıkarabildiler. Su, erzak. Yeterli derecede gelmedi.
19 Temmuz 1974'te Kıbrıs'taki soydaşlarımıza yapılan baskılardan dolayı orada barışı tahsis etmek üzere bizi gönderdiler. 20 Temmuz 1974 sabahı Erkilet Havaalanı'ndan uçaklarla gittik. İnişimiz paraşütle oldu. Ben uçakta birinci kişiydim. Makineli tüfek nişancısıydım ben. Tesisatım çoktu. Makineli tüfek. Bunun yanında orada kullanacağımız mermiler, yedek giyim, kuşam, battaniye gibi şeyler de vardı. Nihayetinde 35-40 kilo kadar bir yük vardı bende. Makineli tüfek ayağımda bağlıydı. Onunla beraber indim ben. Atlayış için hazır ol mesajı geldikten sonra kapıya yanaştım. Baktım ki alt tarafta büyük bir yangın var. Beşparmak Dağları yanıyordu. Daha önceden çatışmalarda çıkmış olacak ki. Buraya atlaması mümkün olmadığını ben söyledim görevliye. Geldiler, baktılar, rapor aldılar. Bir anlık iptal ettiler atlayışı. Sonunda şimdiki havaalanının olduğu yer, Ercan Havaalanı'nın olduğu yer o zaman bir ekin tarlası, ovaydı. Daha önceden yerleştirilmiş Rum askerlerinin mevzileri vardı evlerin üzerlerinde falan. Onların atışı altında atlayışı yaptık. İnerken dahi paraşütlerimiz vuruluyordu. Nihayetinde atlayış gerçekleşti. Ben aşağı karaya indim. İnmeden önce toplanmamız gereken bir yer belirlemişlerdi. Her bölüğün kendine ait bir flaması, bayrağı vardı. Onun altına toplanacaktık. Fakat atlayış esnasında işte havanın rüzgarlı olması, askeri bölge bölge dağıttığı için onu toplayamadık. Şimdiki havaalanının az gerisinde bir yerde sığındık. Tabii bu arada havan atışları, top atışları devam ediyordu. Yangın devam ediyordu. Paraşütlerimizi dahi toplayamadık biz. Onlar bir kısmı yandı, orada kaldı.
Geri bölgeye çekildik. Bir mevzi oluşturdular. Oradan biz de ateş etmeye başladık. Bu ertesi gün sabaha kadar devam etti. Lefkoşa'ya doğru yürüyüşe geçirdiler. Hem atış yaparak taarruz halinde hem de yer değiştirerek gidiyorduk. Bu düşman askerleriyle de karşılaştık tabii, Rum askerleriyle. Onlarla da atış gerçekleşiyordu. Bizden yaralananlar, onlardan yaralananlar oluyordu. Bu halde
Ertesi sabah Topçuköy'ü Altınova belediyelik o köylere ziyarete gittik. O halk bizi ziyaret etti, davet etti. Bir az temenle orada ziyaret ettik. 7 yaşından 70 yaşına kadar hamile kadınınla tüm ailelerle kucak kucağa bir hoş geldiniz dediler. Öğlen bir misafirlik ettiler. İki adak kurbanlık kestiler. Bizi öğlen bir yemek verdiler. Yemek yedik. Oradan köylüler dediler ki biz Topçu köyüne giremiyoruz. Mayın vardır, bir şeyler vardır diye biz oraya bir araştırmaya gittik. Öyle bir şey de görmedik. Gersin geri geldik, birliğimize döndük.
Kıbrıs'ta 3-4 gün aynı savaşa girdik. 3-4 gün sonra açık ortaya tepsince dağlara doğru gittikten geri, gerisin geri Mersin'e geldik. Mersin'den arabalar geldi. Ondan geri araba verdiler. Esir topladım. Ben dağdaki arkadaşlara yemek götürdüm. İlk girdiğimizde bir yerde subayımızla beraber kıstık orada. Kurtulacağız diye bir şey ettik, savaştık. Yanımızdaki arkadaşlardan bir iki tanesi öldü.
Piyade onbaşıydım. Geri tepmesiz topçuydum. Tanklara karşı tank savar bir silahtı. Onun manga komutanıydım. Ve düşmanla karşı karşıya çok atışlarımız oldu. Onlar bize, biz onlara. Çok ateş altında kaldım. 11 ayın 8 ayı orada cephede geçti. Çok ateş altında kaldık, çok ateş ettik. Korkulu anlar yaşadık. Savaş çok acımasız bir şey. Ondan sonra Rum kesiminde esirleri bir okul gibi yere teslim aldık. Ondan sonra Türkiye'ye götürdüler. Nereye götürdüler bilmiyorum. Bu şekil oldu yani. Cephede devamlı geceleyin çok tehlikeli olurdu. Geceleyin önümüz 300-400 metre aramız var düşmanla. Onlar bir mevzide, biz bir mevzide. Geceleri çok tehlikeli anlarda birbirimize ateş ederdik. Çok ateş, mermiler geçerdi üzerimizden. Biz de onlara ateş ederdik.
Bu şekil idame ettiriyorduk.
İndiğim zaman her taraf alev içerisinde. Ekinler biçilmiş, bir taraftan yanıyor. Sağ tarafta su, rahmetli Ali Astsubayımın şehit olduğunun hemen 200 veya 300 metre aşağıda bir su deposu vardı. İki tane uçak geldi. Orayı bombaladı. Biri kaçtı, birini aldığım bilgiye göre ama ne kadar doğru yanlış onu şey yapmayalım. Birini İncirlik Hava Üssü'ne indirdiler. Adana'ya. Kullanan bayan, pilota bayanmış. Biz esas 21 Temmuz'da şey yaptık. Harekete başladık. 21 Temmuz'da Rumboz Dağı diye bir dağ var. Burada ateş poligonu var. Sabaha kadar bizim birinci taburla ikinci tabur muhabere noksanı nedeniyle birbirimize ateş ettik. Ortalık ışıldığı zaman tabur ateş kesildi. Bu sefer biz aşağı doğru inmeye başladık. Ben giderken su yok, ekmek yok, bir kuru peksimet var tabi. Bir domatesi akşam ettim. Saat zannediyorum ya 5 ya 5.30. Müthiş bir ateş, ortalık mermi sesi, taşlara vuruyor, ikinci bir ses geliyor. Bu arada rahmetli Ali Astsubayım ayaklandı bir anda. Affedersiniz, kahpeler yetmedi mi deyince göğsünden yedi ve şehit oldu. Bana şu kelimeyi kullandı. Dedi ki benim eşim hamile. Eğer oğlum olursa ismini Ali koysunlar. Ben terhis oldum geldim tabii. Geldim Denizli'ye sordum birkaç yere. Tabii kesin adresi de yok. Bu sene 2017 yılında 21 Temmuz'da Denizli Şehzadeler Belediyesi rahmetliye bir belediyenin ismini için tahsis edilmiş. Evet, internette benim oğlan görüyor. Baba diyor, dedi böyle böyle bir durum var. Ben belediyeyi aradım. Osman Bey'i buldum. Ve o akşam oraya intikal ettim. Açılışa geldim ama 20 dakika geç geldim tabii. Ali Volkan geldiği zaman yanıma. Dediler oğlu deyince. Önce sorduğum soru şu oldu. İsminiz ne dedim. Ali Volkan. O zaman dedim 43 yıllık sırtımda olan bir şeyi şu anda hafifledim. Hayrola abi dedim, babanızın şu vasiyeti vardı. Dedi vasiyetini babam daha önce yazmış. Tabi orada sadece benim yaşadığım değil, arkadaşlarımız da.
Demin Mehmet Gökmen Albayım'ın anlattığı gibi biz oraya gittiğinde 18, 19, 20 yaşlarında veya 21 yaşlarında bilinmedik bir bölgeye gittik. Ama en büyük desteğimiz ne oldu? Acem Birliği'nde gördüğümüz eğitimimize büyük faydası oldu.
Bir çarşamba gün çıktık sabah saat 1-1.30 sıralarında yürüyüşümüz var. Gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Bir emir geldi, döneceksiniz. Tabii biz apar topar geriye döndük, geldik. Tesisat, silah, cephane hep verdiler bize. Nereye gidiyorsunuz? Dediler Kıbrıs'a gidiyoruz. Barış Hareketi'ne. Ve gittik Ankara'da bir gece kaldık Mamak'ta. Oradan Mersin'e konvoyla sivil arabalarla gittik. Mersin'de bir gece kaldıktan sonra orada uçakları gönderdik. Pankartlar attırdık biz. Beşparmak Dağları'nın üstünde yani ateş gelecek mi diye. Olumsuz gidebiliriz dediler. Ve biz 47-48 tane helikopterle iniş yaptık. Bir iki sefer sadece bizim birliğimize. O anda da Kırnın diye bir Türk köyü var orada. O arası ekin, bildiğin ekin. Kelleler alınmış, sapları kalmış. Sadece onun içine indik. Yani başka da bir şeylik yok yani. Tabii bir saat, iki saat geçmeden onlardan iki tane uçak daha önceden gelmiş. Geliyorlar, tabii bize de yakın. Tam üstümüze gelmedik müddetçe ateş yok dediler. Onlar dereleri bombardıman yaptılar gerçekten. Tabii bizim orada olduğumuzu bilmiyorlar. Bizden 4 tane jetimiz vardı. İkisi geliyordu 15 dakika arayla, ikisi gidiyordu. Tabii bunların geldiği zaman da iki tanesi gördü bunları. Birini Mersin tarafını indirdiler, birini orada indirdiler. Vurdular yani. Ondan sonra biz bütün ilk önce biz inmiştik oraya, hava indirme başladı ondan sonra. Hepimiz komando birlikler oraya indikten sonra akşamı o şeye çıktık. Beşparmak Dağları'nın eteğine. Orada bir kuyu vardı. Sanfene Kalesi'nin orada tabii programladık. Sabah sabah aydınlanınca biz başladık. Girne'den de çıkartma oluyor bizim gemilerle. Biz görüyoruz.
Tabii artık biz oradan başladık. Onlar çıkartma 3 gün, 4 gün sürdü. Tabii 4. gün Beşparmak Dağları'nda kimse kalmadı. En kuvvetli yerler orası, mevziler.
Şavak'la beraber dediler biz Kıbrıs'a hareket ediyoruz. Tabii Kıbrıs helikopterler yanaştırıp bütün tesisatlarımız, el bombalar, hep silahlarımız şeyde gidiyoruz. Helikopterle Kıbrıs'a saat 7'de helikoptere bindik. Bindik, helikopterlerin kapıları açıktır. Fakat biz oraya girdiğimiz zaman oradaki subaylar bize dediler ki, o bazı şey pilot, vallahi dedi eğer ki düşme müşme anı bir şey olduğu zaman dedi, teçhizatı denize atın, yüzmeyi bilen kurtulur, bilmeyen de dedi öbür dünyaya boyalar. Yani o zaman da bir heyecan başladı bize. Hasan kardeşim de biliyor, bizi herhalde değiştirme alayına yakın boğaza, orada bizi helikopterle zaten 3-4 metre havada kalıyor, helikopter bizi yere atıyor. Biz orada indik ve orada indiğimiz an orada kuru mahsul hepsi bombalardan, tabii jetler onlar bombardıman onlar atıyor. Her tarafa yangın şey yapmışlar. Temmuz'un sıcağı, dikkat edin 20 Temmuz sıcağı mesela herhalde 40 derece vardı, 45 derece sıcaklık var. Bütün elbiselerimiz hepsi bile şey ter içinde. Biz orada tam siper yaptık. Bir yere kıpırdamıyoruz, bir yerde ateş geliyor ve biz saat 4'e doğru bir şeye doğru gittik. Beşparmak'ta Şato Kalesi'ne doğru biz Girne'ye doğru gideriz de biz Beşparmak dağlarına çıktık oraya. Ben orada da hatta bizim jetlerde de bir havan parçası tam benim ayaklarımın yanına bile şey yaptı. Biz o gece Hasan kardeşim de dediği gibi biz bayağı şey yaptık ki sabaha kadar bir iki tabur boyuna birbirine vuruyor. Halbuki o zaman 1900 mesela işte Türkiye ilk sefer savaşa giriyor. Yani böyle muharebe şeyi telsiz irtibatı pek iyi yoktu yani şimdilik gibi değil. Yani biz görmedik yani orada. Valla o gece sabah oldu saat şeyde 4, 3'e 4'e şeyde biz bir oradan indik aşağı doğru Girne'ye doğru bir tane böyle yamaç bile Nemrut bir tepeye biz hepimiz bizim bölük oraya indiğimiz zaman rahmetli Ali Asubay oraya bir kurşun yağmuruna tutuldu ki tam böyle kendimizi yere atıyoruz siper yani kendimizi gizlemeyecek yerimiz yok yani böyle yatmış yere her tarafımızda kurşun yağmuru, kimi nifere geliyor, kimi bacağa geliyor, o filan arkadaş gazi oldu, filan arkadaş şehit oldu ve ben de orada o zaman bacağımda yaralandım ben.
Şeyler, helikopterlere bindiğimiz zaman binbaşıyla yüzbaşı vardı, hiç unutamıyorum. Öyle bir anımız oldu. Çocuklar dedi, sizleri İrem bahçelerine götürüyoruz. Huri kızları dedi, sizleri orada bekliyor. Tabi bizler bu huri kızlarının İrem bahçelerinin ne olduğunu o gençlikte Ölüme gittiğimizi fark ettik, biliyoruz. Ve biz Beşparmakların üzerine geldiğimiz zaman kazanız geçmiş olsun dediler. Havada bizi vurmuşlar fakat motorlara denk gelmemiş yani. İndiğimiz zaman Kırnı Havalanı denilen bölgeye indik. Orada iki tane uçak arkadaşlarımın dediği gibi bir taarruz yaptılar. Napalm bombası bıraktılar. Daha yeni tarlalar sürülmüş. Samanlar yayık tarlaların içinde bir ateş. Oradan biz Beşparmak Dağları'na doğru sardık. Beşparmak Dağları'ndan yukarı çıktığımız zaman akşam üstüne doğru çatışa çatışa bu bölgede Kayseri indirmeye yer açtık. Kayseri indirme de havadan paraşütlerle arkadaşlarımız atlıyordu. Kimini kurtardık? Kolonları bıçaklarla kestik. Çoğunu kurtardık. Çoğu havada vuruldu. O bölgede çatışa çatışa yukarıya Beşparmak Dağları'na, Santilaron Kalesi denilen bölgenin olduğu yere, Boğaz'a indik. Boğaz'da bizi çok büyük bir tehlike bekliyordu. Çok emniyetli bir yer zannettiğimiz yerde mücahitlerin himayesindeki doğru yol bölüğünde mücahitleri kesmişler Rum Milli Muhafız Ordusu. Bir de Yunan komandoları intikal etmiş bölgeye. Bir tane yaralının kurtulmasında, o yaralının kurtulması mücahitin, bizim bütün diğer arkadaşlarımızı da kurtardı. Yandım anam diye yaralı o bölükten aşağı doğru inerken Rum Milli Muhafız Ordusu'nun Yunan komandoda işlerine sızmış. Bütün oradaki mücahitlerin hepsini kesmişler, öldürmüşler.